Olsun.
Evet arkadaşlar, ekip görüyorsunuz, dehşetül vahşet.
O anda ben de kayıt alayım.
Kayıttayım ben de. YouTube'a çekeceğim bunu. Kariyer sonuçlarımızdan görüyorsunuz. 2, 4, 6, 7. 7 win aldık üst üste.
Bismillah.
Ve çok zor geçti gerçekten. Biz de şu en son moda ikonu olan görevi yapmaya çalışacağız. Şu an bizim envanterimizde şöyle bir nerede o? Zafer Kupası figürü var. Şu figürü sadece 7 win üst üste alan ve Erangel'la yapabilen insanlara veriyorlar. Biz şu an gireceğimiz bu maçta ölmememiz gerekiyor. Bize bir ne diyor?
Abi burada ne diyor biliyor musun? 33 gün, 33 gün diyor ya burada.
Evet.
O süreçte istediğin kadar yap diyor. Ama yapacaksın diyor.
İnşallah belki o kadar sürmeyebilir. Eğer kaybedersek sıkıntı yaratacak bize. Kaybetmememiz gerekiyor o yüzden.
Yok abi ciddiye alacağız tabii ki.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
8. winimizi burada alacağız ve oyun ortasında, bak oyun ortasında biz win'i alıp direkt bizi ışınlayacak ve bize çok güzel bir ünvan verecek. Bu ünvan kalıcı bir şekilde nadir bir ünvan, hiç kimsede yok. Hadi bakalım beyler.
İnşallah Apo yapamaz.
<laughs> Hadi gazamız mübarek olsun, başlatıyorum.
Haydi bismillah.
Askerler.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Herkes mermi oturuşuyor.
Haydi bakalım inşallah.
Herkes mermi oturuşuyor. Herkes full odak. Full odak. En son maçta var ya dedim öldük Furkan.
Abi ben de öyle dedim.
Vallahi burada var ya.
Herkes bir ağaçta, yemin ediyorum öyle bir odaktım ki çıkana vurdum, çıkana vurdum oğlum.
Ben ne yaptım biliyor musun abi? Sisin içine girdim abi, arkalamaya çalıştım. Sen vurdun zaten, bana gerek kalmadı.
Vurdum vurdum, ikisini aldım.
Ya dedim ne olur ne olmaz dedim abi, sisin içinden girdim.
Abi yok bende.
Kimse yok abi.
Olacak, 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 olacak. Hemen gelmiyordu ya. Hemen gelmiyordu ya.
Vallahi hemen geliyordu abi.
Gelecek. Hemen gelmiyordu oğlum.
Görürüz.
Ben de her zaman geliyordu abi. Ne zaman atlasam buraya bu kadar.
Abi acaba kullan falan mı dememiz gerekiyor? Bir şey
Ha şimdi
Yok lan.
mi yapmamız
Zafer
gelmeye başladı.
gerekiyor?
Kupası figürü var çantamızda kardeş. Aa geldi.
Aha geldi geldi geldi.
Geldi.
Vallahi geldi.
Aa farklı yerlere attı. Militariye mi insek?
Oo.
Gatka'ya mı insek?
Cesur abi military bence mantıklı.
Militer mi?
Military mi?
Ya da Gatka.
O zaman oğlum hangisi? Seçelim. Mayte'ye atacak herhalde şeyleri.
Hayır abi.
Oğlum Mayte'ye mi insek? Yukarıdakiler direkt bize gelecek. Military'e insek.
Evet bence Gatka'nın o tarafa gidelim abi. Oradan hem kaldırma alalım.
Gatka'nın etrafına mı gidelim?
Ölme bak.
Aynen.
O zaman Rozok'a inelim. Rozok'tan gidelim.
Abi bak bir de bak 2 dakika diyor ya.
Ha. Evet.
İmtihanı etkinleştir diyor bak. Onu yapmamız lazım herhalde. O 2 dakika içinde gidip etkinleştirmemiz lazım.
Evet evet abi evet.
Sen şeye gitsene. Severny'ye gitsene. Melih.
Ben mi?
Aynen. Arabayla buradan atla. Buraya git. Severny'ye direkt buradan atla sağa oğlum. Hah. Sağa atla, biz militariye gidelim. Öyle yapalım.
Tamam.
Biz militariye gidelim. Militariye hem de loot da yaparız güzel.
Aynen abi.
Ben shooting kaldırmada duruyorum.
Aynen. Shooting kaldırmada dur sen orada.
Cesur abi yalnız bunu 1 dakika 40 saniyede etkinleştirmemiz lazım abi.
Abi biz toplasak yeterli değil mi takımda?
Aynen abi.
Gideceğiz gideceğiz. Koyacağız şuraya. Şuraya direkt koyacağız şuraya.
O kürelerden topladığımız zaman sıkıntı yok değil mi? Mesela Melih'e de sayacak yani.
Bilmiyorum, bakacağız.
Bakacağız işte.
Hadi abi.
Furkan sen şuraya atlasana Furkan. Sen şuraya atlasana Furkan. Direkt arkamıza atlasana.
Abi geliyorum hemen.
Git oraya Furkan. Çünkü buraya gelen var sanki.
Son bir dakika.
Gelen var buraya. Tugay.
Efendim abi.
Buradasın değil mi?
Buradayım buradayım abi, geldim.
Buraya gelen var. Bir ekip geliyor buraya. Ona göre.
Cesur abi 50 saniye etkinleştireyim mi ben?
Etkinleştirsene. Yoksa kimse etkinleştirsene. Etkinleştir abicim. Ne diyecek? Koy kupayı oraya.
Koydum abi.
Nereye attı daha bunlar?
C'ye atladı onlar. C'ye.
Aha 4 tane. Aha hepsi etrafımda. Hepsi etrafımda.
Hepsi etrafında mı? Tamam.
Evet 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 evet.
Tamam.
Çıkın abi gelin oradan.
Adam indi buraya.
Çıkın oradan gelin oradan siz.
Adam burada. Adam burada.
Bir saniye silah alacağım.
Çık çık çık. Gel gel gel. Arkadan gel.
Aldım hepsini.
Arkadan gel.
Bana oynayacaklar çünkü.
Bir tane pompalı alayım abi.
Arkadan gel. O adam şeye gitti. Şeye gitti. Fener'e gitti. Fener'e. Gel gel gel. Arkadan gel. Gel gel buradan gel.
Geliyorum abi.
İleride de bir bagi var. Al o bagiyi sen de.
Tamam abi.
Cesur abi köprüdekini alırsın abi. Sen görüyorsun değil mi köprüdekini?
Alacağım. Alacağım. Aha görüyorum görüyorum. Takıldım lan Tugay, bana çarptı Tugay. Takıldım, çarpma.
Hayatımda oynadığım en heyecanlı şu an PUBG'si ya.
Heyecan yok, heyecan yok, heyecan yok, heyecan yok. Alacağız. Alacağız ve direkt kazanacağız. Bir değil.
İnşallah inşallah.
İnşallah Allah'ın.
Aa, köprünün altında bu.
Evet abi.
İndim oraya.
Dolu mu?
Yo yo. Altında.
Geliyorum abi senden.
Aha, yerde gözüküyor böyle. Aldım.
Her şeyleri diyorsun ya. Ben de diyorum
Yürü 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 yürü.
Tamam. Cesur abi siz direkt şeye gidin abi.
adam mı var abi?
Şuraya gidin bak.
Nereye? Nereye?
Şuradakine işaretledim size.
Okey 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 okey, tamam tamam tamam.
Gidin abi ona.
Alan dışında Allah'tan o. Alan dışında. Yürü yürü yürü.
Ben dedim Cesur abi buggy'yi mi çıkarttın diyecektim ya. Sen de bu arada denk geldi.
Vallahi cızladım onu.
Vallahi billahi. <laughs>
Gel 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 gel. Buna gidiyorum silah.
Aldım abi sonu.
Hep birlikte gel, hep birlikte gel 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 gel.
Tamam geliyorum geliyorum.
Elimizde silah da yok ama ya. O sıkıntı yaratmasın bize.
Bende var, ben buldum silah.
Ya hiç yok mu abi sende?
Tugay, şuradan sen gir silah bak ya.
Marked a location.
Tamam abi.
Sen gir silah bak sen.
Bende var ya bir pompalı var bir de şey var.
Bende de bir UMP var. Uzi var, mermisi yok.
Neyse ben bakayım abi.
Direkt kaçtım çünkü orada.
Abi 1/4 Ejder küresini al diyor. O mu 1/4 ne acaba? Allah Allah.
Aa, buraya biri gelmiş.
Yapma be.
Vallahi biri gelmiş ama kimse yok gibi.
Geleyim abi yanına.
Son 1,5 dakika.
Aldın mı abi?
Aldım. Aldım. Aldım aldım.
Yes. Nerede açıldı diğerleri?
Nerede? Şimdi Aa, oha, nerede açıldı?
Allah uzak.
Çok uzak.
12 dakika ben çıkayım oradan.
Git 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 çık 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 çık. Bot bu, bot bu. Alacağım onu. Bot değil mi lan bu?
Ben oynayayım mı şuna doğru? Ben oynayayım mı şuna doğru? Alo.
Oyna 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 durma. Hiç kimse durmasın.
Aldım.
Ulan araç var abi, adam var şeyde.
Nerede? Mayta'da mı?
Marketin içinde abi, marketin orada.
Oy, gitmem lazım burada. Devam et.
Bana şey yaptı abi.
Devam et, devam et, devam et.
Beklemiyor. Abi gördü. Hayır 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 hayır.
Kaç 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 kaç. Tugay düşme.
Hayır.
Çık çık çık.
Cesur abi oyunum çok kasıyor.
Evet, herkes etrafımıza toplanıyor. O yüzden yerimizde durmamamız lazım.
Direkt bana baktı ya.
Oğlum çok bir şey toplayamadım ya.
Bir tane kaldı.
Tugay kit basalım Tugay.
Basacağım abi.
Gel gel.
Dedim gelmesinler diye ben de direkt oynadım bak.
Melih sen de gel Melih.
Geliyorum geliyorum.
Sen de gözüküyor mu Melih?
Araçları falan var ya fazla.
Evet evet evet.
O yüzden pek basmadım ben de. Devam ettim.
Oha, buraya da gelmişler bile. Kafama bir mermi yesem düşeceğim ya.
Ha çıktı mı abi o?
Burada dolu mu ya?
Bir kit basayım ya. Oy oha, oyunun kasmasına bak. Kim renderlandı oğlum bizden? Kimse renderlanmadı. Adam sağdan geliyor. Sağdan adam geliyor. Arabayla. Kaç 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 kaç.
Sağdan.
Evet evet, köprüden geliyor. Buradan.
Marked a location.
Takla atma, takla atma. Allah'ım yapma yapma. Bas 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 bas. Aldık, iki tane kaldı.
Ben bir tanesini daha alacağım abi şimdi.
Abi ben ne göremiyorum, yok mu ya?
Abi 1300 metre bana.
Aynen ona git sen Melih. Sen ona git.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Abi ben böyle Furkan'a doğru sürüyorum ama.
800.
Git git Furkan'a doğru, Furkan'a doğru.
Biz bunu şimdi nereden işe yapacağız? Şey yaptığımız yerden mi acaba?
Bilmiyorum, yapacak yapacak.
Haritadan mı?
Harita verecek ona bize.
Ne kastı be.
Silahınız olsun ha, silahınız olsun. Hadi geliyor geliyor geliyor, araba geliyor bana. Git git git. Sen git.
Aldım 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 aldım.
Bana geliyor.
200 metre.
Gelme lan, gelme lan, gelme lan, gelme lan. Ya yapma ya.
Hayır abi.
Hayır hayır hayır. Gidin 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 gidin. Kaldır beni, kaldır beni. Git git git. Harita biliyor bunlar bak.
Give up. Your teammates can still recall you.
Bunlar biliyor. Kaldır, 2 numaranın orada, 2 numaranın orada. Kaldır beni. Kim 2 numara?
Cesur abi şuradan kaldırmayı alacağım bilerek ölmeyeyim diye.
Hah. Sen Tugay git kaldırmaya Tugay. Sen git.
Ben
Kaldırma alayım mı?
Evet evet.
gidiyorum, ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Arkada küre çıktı benim orada amına koyayım. Bende küre mi kaldı?
Bende iki tane küre varmış.
Benim küreyi ben lootuma çıkacağım.
Cesur abi orada alman lazım senin o loot'tan.
Lootuma mı gitmem? O zaman o loot'a gitmemiz lazım. Bak kırmızı gözüküyorum ben haritada. Toplanın beyler. Herkes toplansın.
I'm recalling a teammate.
Herkes toplansın.
Oynadım.
Gitme oraya 2 numara. Gitme oraya. Bad boy. Adamlar sana gelecek.
Thanks.
Adamlar küreyi aldı. Adamlar o. Onlar adam onlar. Bak kırmızıdaki adam. Kırmızı adam.
Canlanmayı alsam mı abi ben?
Canlanmayı al sen. Canlanmayı al. Kimse yok mu içeride canlanmanın?
Bilmiyorum ki Furkan almış ama.
Ben aldım vallahi, kimse var mıydı yok muydu bilmiyorum. Ben kenardan aldım.
Ben yanından geçeceğim canlanmanın.
Ben de aldım.
Cesur abi adamlar kaç kişiydi?
Adamlar 4 kişi arabada dolaşıyor.
Ama buggy'nin de benzini bitiyor ya.
Hayda.
Adamlar 4 kişi arabada dolaşıyor. Bir tek bizi alıyor.
Aha küremiz orada, küremiz orada bak, küremiz orada gözüküyor.
Nerede?
Markette.
Abi şey Poçinki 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 gözüküyor.
Markette gözüküyor küre.
Benim araç bulmam lazım bir tane buggy.
Bize Poçinki gözüküyor. Niye?
Abi 9 dakikamız kaldı.
Aa buggy var.
Bilmiyorum.
Süper.
Bu kırmızı alan ne? Kırmızı olan ne?
O işte almamız lazım onu.
Adamlardan.
Evet. Bilmiyorum.
Nereden?
Gideceğiz bakacağız abi.
Gelsene Cesur abi.
Geleceğim bir dakika.
Alayım.
Kapsül var bende. Kapsül etkinleştirir mi kapsül?
Kapsülü etkinleştir. Etkinleştir.
Abi geliyorlar geliyorlar, bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Sana. Gel gel geriye toplanalım. Gel geri toplanalım. Gel geri. Gel geri.
Geliyorum abi, sana geliyorum.
Gel geri.
Güzel kastı.
Çık çık çık. Geri çık. Geri çık. Geliyorlar.
Gel.
Geri çık. Kaçmayalım.
Aa geliyor, kapsül geliyor.
Dur.
Sağdan kapsül geliyor bak. Araba geliyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
Toros.
Buradayız. Buradayız. Aynen bak. Geliyorlar. Bak oradalar. Oradalar. Sağdan gelecek. Sağdan gelecek. Sağdan köprünün orada. Git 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 git. Bak sağdan gelecek. Oğlum şu sağ al sağ. Beyler toplanın, buraya toplanın beyler. İkisi dolaşıyor ipnelerim bak.
Oraya mı abi?
Haritada onlar dolaşıyor. Niye dolaşıyor böyle? 8 dakika diyor.
Geldik abi.
Gidiyorlar. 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 Gel toplan bana. Tamam.
O arabayla onlar mı aldı acaba?
Gel gel bana. Gel bana. Onları vurmamız mı lazım?
Geldim sana, geldim sana.
Anlamadım ki. Gel.
Evet abi, onları almamız lazım.
Gelin gelin tamam gelin. Gelin.
Allah belanı versin.
Bırak şimdi botu, botu bırak hadi iş.
Oğlum hareket halindeyiz. Hadi. Silahımız da yok ki. Nasıl alacağız onları? Bir lootlanalım mı şurada? He?
Abi bilmiyorum.
Fener'e çıktı. Nasıl alacağız?
Şey var bak, imtihan var. İmtihan sandığı. Onu alsana.
Aa, imtihan sandığımız var abi, onlarla bu içinden geçeriz.
Evet doğru. Aa bende yok. Bende yok.
Al ben açayım.
Siz alın.
Al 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 al. Al gel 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 gel.
Ya orada birlikte olacak. M24 verdi. Ne işime yarayacak? Hiçbir şey yaramayacak. Vuramayacağım orada. Siktir. AK kalsın.
Sende ne var? Sende
Sana ne var
AK.
UMP'yi bana ver, M4'ü sana vereyim.
Al.
Abi kutuyu açtım ben.
Al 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 al.
O Fener'de Fener'i almamız lazım beyler.
I got supplies.
Yürü. Gel benimle. Gel benimle Tugay, sen de gel benimle.
Hadi gel.
Geliyorum abi sana.
Gel gel gel. Dikkat et Furkan. Hadi lan hadi lan hadi lan.
Ya abi.
Adamlar bizi görüyor mu bilmiyorum şu an. Onu almamız lazım.
Cesur abi o çok katıyor. Adamlar önümüzde bir sürü adam var.
Biz görüyoruz adamları.
Adam geliyor bak arabada. Oha uçarak geliyor lan. Bize mi geliyor?
Yo, bunlar farklı adamlar.
Farklı mı onlar? Bize mi sıkıyor?
Evet evet. Hayır. Ya bilmiyorum, bize sıkıyorlar herhalde.
Yaptın abi o zaman.
Aa tepeyle çatışıyor bunlar.
Tepeyle çatışıyor.
Tepeyle çatışıyor.
Aa şöyle şeyde çok açık.
Oo.
Solda solda çok açık.
Benim silahım yok öldüm abi.
Açık açık açık. Bak.
Marked a location.
Aldım onu. Eve oynayalım, eve gelsene bir. Gelsene bir eve, gelsene bir eve. Gelsene.
Ben yukarıyı baymayı deneyeyim mi? SKS var bende.
Bayalım bayalım, aynen bayalım.
Gel 8 vereyim ben sana. SKS kimde?
Bende.
Gel 8 vereyim gel.
Oğlum bu ne kasma lan?
Lan headshot'ı vardı. Çok son anda gördüm ya. Baygını varmış.
Sana vereyim, sen SKS'yi seviyorsan. Bad boy.
Baydım. Bir baygın.
Vay, oynuyor muyuz?
Oynayalım, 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 oynayalım.
Oynayalım abi.
Attım, attım, attım. Attım kapsülü. Gel. Gel, gel, gel. Oyna.
Bayılırsın bayılırsın bayılırsın.
Yürü yürü yürü, git kapsüle, git
Haydi.
Bayılır.
kapsüle.
Haydi. Lan hadi lan.
Git git git.
Lan. Haydi lan. Adam kaldıracak lan. Oyna, oyna, oyna. Oyna.
Arabanın içinde abi. Arabanın içindeler abi.
Boş ver.
Evin içi, evin içi, evin içi. Çok güzelsin.
Sakin ol, sakin ol.
Beni tutsana bad boy. Bad boy.
Araba da geldi.
Araç geldi.
Ben öldüm.
Adam kaçıyor.
Tamam dur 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 dur.
Beyler durun, adamlar geldi ha.
Tamam abi.
Cesur abi tamam, küreler içeride.
Küreler burada.
Küreleri alıp defolup gidebiliriz buradan.
Aynen uçalım. Küreler mi?
Abi hemen şeyde
Adam altımızda adam var ha. Altımızda adamlar var.
Abi şehrin içinde.
Tamam sen onu al. Ben evin içindekini aldım.
Aldın mı onu?
Aldım.
Ben M4'ünü alayım ya. Mermi var mı?
Buraya bomba atacağım. Bu adamlar aşağı mı düştü beyler? Bak bomba atıyor. Smoke atıyor. Smoke beyler. Beyler smoke atıyor beyler.
SKS'yi saldım bu arada.
Beyler bomba atıyor. Beyler bunları almamız lazım. Şu an gidemeyiz. Dur.
Cesur abi tamam.
Abi üstümüze geldi. Üstümüze geldi. Üstümüze geldi diyorum sana.
Hayır ya. Sana. Oynuyorlar öyle.
Üstümüze var bir tane. Çok güzel. Üstümüzü aldın mı? Üstümüzü.
Abi üstümüzde yok. Göremedim üstümüzde adam. Adam solumuzda
Geldi.
Evin içine mi girdi o? Nerede o? Evin içine.
evin içinde, evin içinde, evin.
Çok güzel.
Abi direkt 3 dakikamız var. 3 dakikamız var.
Smoke atıyor ibnesi. Smoke değil ama smoke.
Pochinki'ye verdi. Pochinki'ye verdi.
Aşağıdakimizi alalım beyler. Aşağımızdakini alalım.
Elim yok abi.
Gel gel gel. Gel gel benimle, gel benimle.
Hadi.
Oy bu ne abi ya?
Bak ses verdi.
Çok güzel.
Sol alt, sol alt, sol alt, sol alt. Gel, atla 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 atla. Atla atla atla. Adamsın. Kaldır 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 kaldır.
Güzel.
Kaldır, gelecek. Arabayı getirin. Arabayı getirin. Arabayı getirin.
Arabayı getirin.
Seri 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 seri.
Kit aldım, kit aldım, kit aldım.
Kapsül var bende, adamlarda varsa kapsül gidelim.
Var var, kapsül var adamlarda abi.
Yürü yürü. Çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor.
Bu ne abi ya?
Hadi bindik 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 arabaya.
Nerede? Nerede kapsül?
Attım attım attım.
Hadi hadi abi, ben gidiyorum şeye.
Git git git. BMP mermisini alalım.
Bugün sağ C yap, C yap, C yap.
Gel bir oğlum. Gel.
Çalışmıyor kardeşim.
Enerjimizi doldurun.
Poçinki, bir tek Poçinki, bir tek Poçinki yapacak.
Biliyorum da benim yelek yok ya.
Bir tane
Bas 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 bas.
2 dakika, 2 dakika abi, 2 dakika.
sis var bende.
Git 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 git. Git direkt, git direkt.
Orayı komple smokelayalım abi.
Evet.
Bir tane var sis.
Bir smoke var.
Oraya nasıl gireceğiz biz direkt?
Sağdan oynayacağız. Yapacak hiçbir şey yok.
Hepimiz de küre koyacağız biz oraya. Oyun da bitti oğlum. Nasıl bir oyun bu? <laughs> Herkes üzerimize oynadı.
Herkes DBS'i aldım abi.
Çok güzelsin.
Orayı da tutuyorlardı bence şu an.
Oo, benim burada 3 kişi sağımda solumda.
Nasıl üç sağında solu?
Bak 2 kişi oyundan düşmüş herhalde. Bırak bırak, boş ver abi.
Dayı devam et, devam et. Siktir.
Tutuyorlar, tutuyorlar herhalde, tutuyorlar.
Tutuyorlar mı? Dal dal dal, içeriye dal. Yakın dal. Yakın oyna, bomba atarız. Yakın oyna, oynarız. Bomba atıyor, bomba atıyor.
Abi smokeladım, smokeladım.
Bomba mı atıyor?
Yo, ben smoke çektim, smoke.
O smoke at, smoke at.
Smokelayın abi, smokelayın.
At. At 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 at. Beyler hadi.
Tamam.
Hepimiz koyuyoruz. Gel. Gel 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 koyuyor.
Hadi hadi gir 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 gir.
Gel gel. Gel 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 gel. Koyuyoruz. Aa yok, 45 saniye diyor.
Bende yok.
45 saniye diyor oğlum. 45 saniye.
Tamam, biz bekleyeceğiz abi.
Saniye oğlum ya.
O boşuna attık smoke'u.
Bak koyayım gitti smoklar boşa gitti ya.
Boşuna gitti smoke'lar oraya.
Vallahi sesler boşa gitti ya. Allah çarpsın.
Abi şu arabaları safe yapalım buraya. Yapacak hiçbir şey yok.
Arabaları safe yapsana. Yapsana safe, yapsana safe. Yapsana safe.
Arkada şey de var. Büyük araba, onu da getirelim.
Bak sol tarıyor.
Bak buggy var.
Son verir mi ya yelek?
Safe yap, safe yap, at, yap yap yap.
Abi ses var.
Watch out!
Adam arkamızda. Tamam, sıkıntı yok, aldım ben onu.
12 saniye gel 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 gel.
Geldim, geldim, geldim. Çatışıyor onlar, çatışıyor onlar.
Gel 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 hızlı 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 hızlı.
Görmedim.
Geldim, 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 geldim. Koy. Koy, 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 koy.
Koydum. Hadi.
Hadi.
Bana ne çıkmıyor? Sür diyor ya.
Koy. Koy oğlum, koy. Bitti, bitti, bitti.
Yes yes be yes be yes be.
İlk başta bitirdik.
Bravo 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 bravo.
Ben bir şey basmadım.
Of.
Anasını satayım.
Çok iyisiniz.
Efsane ekip be.
Abi bir şey çıkmadı bende.
Efsane.
Fotoğraf çektim.
Oy. Anasını satayım.
Paylaştım abi durumu, resmi çektim.
Oy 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 oy. Kaç puan? 12 artı 1 puan.
Bir şey soracağım o kürenin üstünde bana bir şey çıkmadı abi.
Nasıl bir şey çıkmadı?
Evet abi.
Ne gibi yani?
Hani bas, bas falan dedin ya abi.
Çok iyi.
Oğlum küreyi koyduk. Bir şey çıkacağı bir şey yok ki.
Ha sıkıntı yok o zaman değil mi? Ha.
Yok.
Ulan var ya.
Amına koyayım kafamızı var ya, soru işareti veriyorsun hemen ya. Hemen yapıyorsun beynimizi ya. Bir dur amına koyayım, kaç saattir oyun oynuyoruz ya.
Nasıl heyecanlı geçti ya.
Oh.
Halis
Oy, dileğim gerçek oldu diyor.
Saat 5 olmuş abi.
normal. İşe gideceğim mi?
Bak. Hop.
Yok gitmeyeceğim.
Moda ikonu, dileğim gerçek oldu, başarımını tamamladın diyor.
Gitsem gelmezdim zaten.
Oy, durum paylaşımı beyler bunu hemen.
Paylaştım abi direkt. Resim çek diyordu ya zaten gösterdi ya abi orada. E şimdi nereden olacak abi?
Aa bende de şimdi imtihanı etkinleştirebilirsin diyor.
Tekrar mı var? Onu da yarın yaparız.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Aa, o
<laughs> Onu da...
33 bin diyor.
7. winini aldı çünkü.
Evet, o 7.
Ben 7'yi aldım ya.
aldı, bir daha yaparız <laughs> yarın.
Ben yarın yokum abi ya.
Nerede o bizim moda ikonu? Efsane takım diyor bak kanka. Efsane takım. Giyin abi onu. Giyin onu.
Nereden alıyoruz abi onu?
Şeyde veriyor. Ünvanlarda. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar bu videoya çok büyük bir like istiyorum ya. İzleyen kişiler olursa eğer hem takip etsinler hem like atsınlar hem yorum yapsınlar. Çok zor bir işi başardık. 8 defa üst üste win aldık. Gördüğünüz orada fight içindeyken biz çıktık. Fight'tan çıktık. Kazandık, çıktık direkt. 2, 4, 6, 8. Yani şuradaki bütün maçlar bile oldukça zor. Biz bir de bu maçta Livik'te değil, sadece Erangel'da yaptık. Sadece Erangel'da. Her maçımız adeta sanki scrim gibi geçti. Her tarafımızda adam. Hele hele 7.
Oğlum ne maçlar geçti ya.
maçta, hele hele 7. maçta ölecektik ya dedik. Bittik herhalde dedik. Her tarafta bir adam var. Furkan düşmüş. Tugay'ın canı bir.
Ben abi o nasıl bir şeydi öyle ya?
Ya yeleğim yoktu ya sen düşün yani.
Sizden gümbür gümbür like istiyorum arkadaşlar izleyenlerden.
Bu efsane takımı şey yapacağım değil mi abi kullan diyeceğim. Aynen.
Aynen onu kullan diyeceksin.
Abi bende de var efsane bir takım.
Aynen kardeşim. Şu an direkt.
Gelmiş. Açtım.
Neyse arkadaşlar, bizden bu kadar.
Şey zaten.
Yarın bilmiyorum arkadaşlar, Melih'te var şu an, onun da 7. win'i oldu.
Furkan sen de çıktın mı?
O bir maç yoktu bizde. Ona şu an yeniden Zafer Kupası geldi yine bir şekilde. Bakalım yarın tekrardan bir gireceğiz. Olursa eğer onun devamında videoya atacağım YouTube'a. Allah'a emanetsiniz. Gecenin şu an saat 4:26'sı. Yani inanılmaz bir şey ya.
Hoşça kalın. Haydi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.